İnhibitörleri ise birbirlerinden farklı sebeplere neden olabiliyor ve e, alt gruplar olarak birbirlerinden farklı sonuçlar doğurdukları için ayrı inceleniyorlar. Bunlardan ilk grup proton kanal kapatıcılar. Oligomisin e, ve venturisidin var burada. Oligomisin soru oldu. Henüz venturisidin hiç olmadı. İkisi de aynı işlemi yapıyorlar. Proton kanallarını kapatıyorlar ve matrikste proton e, dönüşünü engelliyorlar. Yani kompleks bir, üç ve dördün membranlar arası boşluğa attığı protonların matrikste dönmesini kompleks beş inhibe edildiği için e, duraksatan bir reaksiyonlar dizisi. Burada da ne oluyor? Protonlar matrikste dönemeyince onunla kenetlenmiş bir şekilde yürüyen A T P sentezi gerçekleşemiyor. Yani fosforilasyon olamıyor. E, protonlar burada birikince bir süre sonra gradient o kadar artıyor ki membranlar arası boşluk o kadar pozitif oluyor ki matriksten membranlar arası boşluğa protonların atılmasını aksatıyor bu sistem. Bir çalışamıyor, üç çalışamıyor, dört çalışamıyor. E, kompleks ikide bir parçası sistemin, o da çalışamıyor. Yani e, elektron transport zincirde duruyor. Oksidatif fosforilasyon tamamen bloke ediliyor. Tıpkı bir, iki, üç ve dört inhibitörlerinde olduğu gibi e, oligomisinde e, kanal blokeri olarak protonların dönüşünü engelleyerek aynı sonuca neden oluyor. Atraktilozite bakarsak, atraktilozit ve bankroik asit, bunlar da adenin nükleotit translokaz inhibitörleri, adenin, e, adenin nükleotitlerinin iç membrandan taşınmasında görevli. Burada A D P kullanılıyor A T P sentezi için. Bu membrandan taşınmayı atraktilozit engelliyor. Sonuçta mitokondri içine A D P alınamayınca yine A T P sentezlenemiyor. Yani sebep farklı ama sonuç aynı. Burada protonları alamadığımız için fosforilasyon yapamıyorduk. E, oysa atraktilozit varlığında evet protonları almak için bekliyor A T P sentaz ama A D P'si yok ve ona A T P oluşturmak için fosfat ekleyemeyeceği için protonları da almıyor. Yani e, birisi proton alımını engelleyerek ilk kısımda oligomisin, atraktilozit ise evet proton alınabilir ama A D P'nin alınmasını engellediği için, fosforilasyonu durdurduğu için yine protonların alınmasını engelliyor. Sonuç aynı, protonlar membranlar arasında artıyor, e, bariyeri geçemiyorlar protonlar, kompleksler çalışmıyor, yine oksidatif fosforilasyon devre dışı kalıyor.